Söylemeyecek misin?
Allah Allah. Söylemeyeceğim ya, zorlama beni.
Ya tamam ya. Bir daha ağzımı açmıyorum.
İyi.
İyi.
Dergi mi okuyacaksın şimdi?
Hayır sevgili şapşal, test çözeceğiz.
Yani testi ya, ben çözmem bir daha o aptal testi.
Yok ya, öyle bir çözersin ki. Hem Barış için değil, Kerem için çözeceğiz bu sefer. Neredeydi ya?
İnşallah bulamazsın.
Ya bulacağım, sen de çözeceksin.
Hmm.
Hı, buldum. Bir. Onu görünce mutlu oluyor musunuz? A. Evet kesinlikle. Onu görünce hala heyecanlanıyorum. B. Eskiden çok mutlu olurdum. Şimdi emin değilim. C. Nefrette sevgi karışımı.
C. Nefretle sevgi karışımı.
Aferin.
Sağ ol.
İki. Büyük aşklar. A. İlk görüşte başlar. B. Birbirini tanımak ve sevmekle başlar. C. Nefretle başlar.
C. Nefretle başlar.
Üç. İlişkinizi tüm süreçte tanımlayan üç kelime. A. Aşk, mutluluk ve heyecan. B. Saygı, iyilik ve devamlılık. Bu barış oluyor. C. İnişli çıkışlı, tekinsiz ama heyecanlı. Bu da Kerem oluyor.
Ay çok biliyorsun sen. C.
Tamam. Şimdi sayıyorum. Hı. Okuyorum, hazır mısın?
Hmm, hazırım.
Tebrikler, hayatınızın aşkını çoktan bulmuşsunuz.
Ver sen şunu bana. Üç tane soruyla hayatımın aşkını mı bulacağım ben?
Hadi ya, geçen sefer de test çözdüğümüzde sonuca hiç böyle tepki vermemiştin.
Ya şu Kerem konusunu kapatabilir miyiz artık?
Tamam, kapatırız.
İyi.
İyi. Kapatırız da bazı insanlar kapatmak istemiyor. Ya ne diyor?
Akşam yedide mekana gel, konuşmamız lazım diyor.
Hmm. Gidecek misin?
Hayır tabii ki. Ne işim var benim orada? Ne? Gitmeyeceğim.
Tamam ya, gitme.
Bakma bana öyle.
Yağmur niye gitti? Keşke o da kalsaydı yemeğe.
Yani söyledim ama
Hı.
eve gideyim dedi. Herhalde böyle geç olunca hava kararınca falan çekiniyor mahallede.
Hı.
Anne şu krem şantiyi versene.
Neyi vereyim?
Krem şantiyi.
Yok. Sen başka bir şey söyledin dedim.
Yo. Anne ne söylemiş olabilirim? Verir misin şunu?
Tamam kızma canım, veriyorum. Aa. Ah. <laughs> Tamam, verdim.
Ufuk sen misin?
Benim. Ee, yardıma ihtiyacınız var mı Kerem Bey?
Vallahi hiç adamı tanımıyorsun hiç. Ufuk soru sormaz. Gelir, yapar ve gider.
Anladım Kerem Bey. Ee, yalnız benden duymuş olmayın ama siz Zeynep'ten bayağı hoşlanıyorsunuz. Yani böyle romantik bir şey falan mı yapsanız?
<clears throat> Vallahi Ufuk, ben senden ne zaman fikir istedim acaba? Ha? Evet. Bence seni artık kovmak lazım çünkü ne bileyim belki aklının başına gelir.
<laughs> Hayır, şimdi benim anlamadığım şu. Kerem Bey, şimdi böyle ortam falan hazırlamışsın da...
Hı.
Eğer diyorum Barış Bey bunları görse, hatta Melis Hanım da öğrense falan. Böyle iş iyice içinden çıkılmaz bir hal alsa ne olurdu diyorum Kerem Bey.
Kerem Bey.
Aa, Ufuk. Şimdi bu mekana iki Ufuk fazla. Ne yapacağız?
<sighs> Ufuk onlar nedir?
Kırmızı gül bulamadım, o yüzden beyaz aldım.
Hmm. Kırmızı gül bulamadım. Çok güzel. Peki pastayı ne yaptın?
Çikolatalı aldım.
Çok, çok güzel. Yani koskoca memlekette meyveli pasta bulamadın. Öyle mi?
Ne yazık ki.
Ah Ufuk, ah yani bir gün, bir gün işini becersen var ya... Yani bütün İstanbul'u geziyorsun ve bir kırmızı gül bulamıyorsun. Bu mu?
Zaman dar olunca
Ha, zaman. Peki Ufukcuğum şimdi ne yapacaksın sen? Ha?
meyveli pasta bulacağım.
Meyveli pasta bulacaksın aynen. Peki gülleri ne yapacaksın? Hı?
Kırmızı alacağım.
Aynen kırmızı alacaksın. on beş dakika içinde hem kırmızı gül bulacaksın hem de pasta bulacaksın. Ne yapacaksın?
Hem meyveli pasta bulacağım hem de kırmızı gül bulacağım.
Aynen. Güzel. Hadi defol git.
Anlaşıldı.
An git hadi. Geri zekalı.
Neyse o zaman ben de yavaştan kaçayım. Kolay gelsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.